Merhaba kuzucuklarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisiniz sevgili ballı lokma tatlılarım ve sevgili kıymetli, böyle kadınların hiç sözünden çıkmayan, kadınları çok seven, kadınlara böyle prensesmiş gibi davranan sevgili beyefendilere söylüyorum. Özel diğerlerine asla. Değil mi hatunlarım? Ben burada sevgili hatunlarımın tabii ki bir rehberiyim. Onlar adına konuşuyorum. Evet, biliyorsunuz ki bugün dolunay var ama bugün dolunayın olması bugün gördünüz çok güzel. Ama görmediniz 15 gün boyunca yapabileceğiniz çok güzel bir ritüel önereceğim. Lütfen baştan sona kadar dinleyin. Bu arada ben konuşurken siz şöyle beğeni tuşlarına basın. İzleyip de beğeni tuşuna basmayanlar ne izlerler ki çok merak ediyorum. Hani şöyle bir şey var. Bir ürün alıyorsunuz. Onun belirli bir limit ödemesini yapmayınca ne oluyor? Harama geçiyor, haksızlığa geçiyor. Eğer ritüellerinizde bir problem çıkıyorsa, çünkü burada emek veren bir insanın hakkını vermiyorsunuz ve haram oluyor sizin için. Bakın bu çok önemli. Helal ve haramı bilmiyorsanız zaten hiçbir şeyde başarılı olamazsınız. O yüzden abone değilseniz lütfen abone olun. Zil işareti tüm olana tıklayın ki bizden gelen bildirimleri alın. Ve altına şöyle güzel güzel yorumlar, emojiler atın atın atın, beğenileri de şöyle basın. Evet, biliyorsunuz ki Telegram grubumuz var. Telegram grubumuzdaki herkes hiç özel bir günü asla kaçırmıyorlar. Ne dedim? Yapacağız, bugün yapacağız, yarın yapacağız, öbür gün yapacağız, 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 yapacağız. Havuzda birikecek, birikecek, bir taşacak. Bakarsınız tıpır tıpır tıpır, bütün hepsi olacak. İnancınızı asla kaybetmeyin. İnanmak başarmanın yarısıdır. Hani ben yapıyorum da bir kere şu olmayacağı beyninizden, zihninizden atıyorsun. Bakın ben bu özel günleri kaçırmayarak ve bilinçaltımı çok güzel kullanarak öyle güzel şeyler yaşadım ki, öyle güzel şeyler yaşadım ki inanamayacaksınız. Ben yaşıyorsam herkes yaşar. Düşmanlarımın kahrolduğunu gördüm. Dostlarımın çok iyi yere geldiğini gördüm ve hayatımın çok güzel yerlere geldiğini gördüm. O yüzden sessiz olun. Böyle ritüeller yaparken asla o ritüelin içine ay düşmanıma da şu olsun demeyin. Benim vekilim Allah'tır. Ben kötülük yapanı Allah'a havale ettim deyin. Düşmanlarınızı Allah'a havale edin. Yürüyün, koşun, çatır çatır çatlatın onları. Çatır çatır çatlatın onları. Bu arada kızlar, Temmuz ayı benim için çok güzel bir aydı. Aşk konusunda muhteşemdi benim için. Ağustos'tayız, halen devam ediyor. Maddi manevi tüm güzellikleri Bir 2020 yılında yaşamıştım. Bir de bu yılın Temmuz ayında, yani geçen ay ve bu ay yaşıyorum. Aşkta inanılmaz şans, parada inanılmaz şans. Bakın neden? Telegram grubumuzda tek tek orada bütün herkesle özel günlerde ben mutlaka birebir yaptırıyorum ritüelleri. Eğer inanarak yaptıklarında da çok güzel şeylerle de elbette ki karşılaşıyorlar. Lütfen Telegram grubumuza gelin. Her telefondan görünmüyor. Bakın altta abone olun yanında katıl yazacak. O katıldan Telegram grubuna tıklayarak gelebilirsiniz. Ya da oradan çıkmıyorsa da yine WhatsApp numaramız şurada bir yerlerde yazıyor olacak. Oradan bize ulaşın ve asistan arkadaşlarımız nasıl geleceğinizi size oradan tarif etsinler. Bugün şöyle güzel bir ritüel yapacağız. Uzun zamandır yapmıyorduk. Canlarım, sizleri çok seviyorum. Başaracağız. Başaracağız, başaracağız. Birazcık sabır. Evet. Bugün dolunay. Ne yapıyorduk dolunayda? Hayatımızdan gitmesini istediğimiz her şeyi. Kötü insanları alıyorsunuz elinize beyaz bir kağıdı. Hayatınızdan neyin gitmesini istiyorsanız onları yazıyorsunuz. Bakın gitmesini istediklerinizi yazacağız. Kağıda yazıyorsunuz. Atıyorum sigara içiyorsunuz. Sigarayı bırakamıyorsunuz bir türlü. Çok güzel bir imkan işte size dolunay. Sigarayı bırakmak istiyorum. Kilolarım var gitsin. Bana kötülük yapanlar gitsin. Borçlarım var gitsin. Hep gitsin, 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 gitsin. Neyin gitmesini istiyorsanız kağıda yazıyorsunuz. Ve 15 gün boyunca, bakın bugün görüyor olabilirsiniz. Evet, bugün dolunay ama etkisi 15 gün sürüyor. Ne zaman gördüğünüzün hiçbir önemi yok. Gördüğünüz anda yapın. Ben size o kadar söylüyorum. Güzelce onu kağıda yazıyorsunuz. Kağıdı yakıyorsunuz. Akarsu denizin yanında olanlar akarsuya veya denize atıyorlar. Öyle bir imkanı olmayan, denizin olmadığı olan şehirlerde yaşıyorsanız da musluğu açıyorsunuz. Küller, o kül giderken böyle musluğu açtığınız akıp gidiyor ya. Sanki oraya yazdığınız her şey sizden gidiyormuş gibi, arınmış gibi. O aktıktan sonra böyle 3 kez derin nefes alıyorsunuz. Derin nefes diyaframdan çok kez öğrettim size. Arkasından da 9, 9, 9, 10 kez kendi kulağınızda duyacağınız şekilde söylüyorsunuz. Mucizelere açığım. Hayatımdaki tüm kötü olaylar, kötü kişiler gidiyor ve yerine yepyenileri gelecek diye böyle imgele imgele, canlana canlandıra, ada çayıyla bütün evi böyle güzelce bir arındırıyorsunuz ve ada çayını yakıyorsunuz. Önünüzde böyle duruyor. Ada çayını böyle böyle içinize böyle çeke çeke böyle sanki bütün her şeyiniz, enerjinizi temizliyor. Auranız çok güzel hale gelecek. İnanın bunları yapın. Peki istediklerimiz konuda, tamam dolunaylar istemediklerimizi götürüyor. Ama istediğimizin olması için de aslında çok güzeldir. Ben dolunayları çok severim. Dolunaylar nerede faydalı biliyor musunuz? Para konusunda. Bakın aşk için de söyleyeceğim. Böyle bir bardak su alıyorsunuz buradan. Bardağım nasıl?
Hediye gelmişti. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir bardağı alıyorsunuz. İstemediklerimizi yazdık bakın. Attık. Yaktık. Gitti bizden. Kahrolsun gitsinler gitsinler. Değil mi? <laughs> Şimdi istediğimiz her şeye bakın. Özellikle de para problemi olanlar, özellikle de aşk konusunda sıkıntılar yaşayan Telegram grubumuza bekliyorum sizleri. Buraya ne istiyorsanız şöyle küçük küçük kağıtlar, şimdi arkadaşlar buraya getirmemişler. Şöyle kağıtlar ne kadar, yani kağıdın boyutu önemli değil. Kağıda isteğinizi yazıyorsunuz, suya atıyorsunuz. Bakın böyle bir bardak da olabilir. 15 gün yapacağız. Bir kavanoz, ağzı kapaklı bir kavanoz olursa daha iyi olur. Hani bunu dökülür, evdeki biri başka bir şey zanneder döker diyorsanız ağzı kapaklı bir kavanoz olsun. Ben şimdi göstermek için böyle tarif ediyorum. Dileğinizin birini yazıyorsunuz. Kaç dileğinizi suya atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz. Büyük bir kavanoz olursa belki de çok büyük. Aynı dileği 15 gün boyunca yazıp atıyorsunuz, yazıp atıyorsunuz, yazıp atıyorsunuz. Bu istedikleriniz, bakın istediklerinizi. 15 günün sonunda, bakın 15 günün sonunda varsa birazcık sizden ricam gül yaprağı ya da gül suyunuz varsa 3 damla, bakın çok değil, 3 damla içine gül suyu döküyorsunuz. Bunu 15 gün sonunda bu suyu alıyorsunuz. Bir ağaç, bir çiçek dibine dışarıda güzelce bunu elinizde hafiften açıp kağıtlar içinden alıp oraya gömüyorsunuz. Toprağı kapatıp üzerine bu gül sulu ya da güllü suyu, çok önemli burası, çok önemli. Döküyorsunuz böyle ama o dualar okuyorsunuz. Ya Fettah, tüm kapılarımı aç Allah'ım, tüm kapılarımı aç Allah'ım diye Ya Fettah okuyorsunuz. Para için yapmışsanız Ya Fettah El Rezzak okuyorsunuz. Eğer ki aşk için yapıyorsanız, da eğer mutlaka içinde aşk için yaptıklarını Ya Vedud okuyun 400 kez, unutmayın. Önce bir Fatiha suresi okuyun. Arkasından 400 kez bunu dökerken bakın bitirdik, 15 günü bitirdik. Döküyoruz böyle. Döktünüz, toprağa koydunuz, üzerini kapattınız ve bir Fatiha suresi 400 kez de Ya Vedud esmasını okuyorsunuz ve orada böyle ağacın dibinde gömmüşsünüz, imgeliyorsunuz, hayal ediyorsunuz. Tekrar barışmışsınız, çok güzel aşk yaşıyorsunuz, sizin çok kadir kıymetinizi biliyor, bir el üstünde tutuyor, minnoş minnoş davranıyor size. Hak ediyorsunuz sevgili hatunlarım. Ya da hayatında hiç kimse olmayanlar, böyle hayallerinizi çok geniş tutun, çok böyle çok güzel tutun. Ben hayal kurarken hiç küçük hayaller kurmam. Niye ki ben senden istemiyorum, sen de benden istemiyorsun.
Senin kurduğun hayali ben vermeyeceğim sana. Benimkini de sen vermeyeceksin. Rabbimden istiyorum. Bu kainatın sahibinden istiyorum. Onun da vermeye gücü olduğuna göre hayallerinizi geniş tutun. Nasıl bir erkek istiyorsunuz ya da beyefendi izliyor beni. Nasıl bir hanımefendi istiyorsunuz? Hayat arkadaşınızda hayallerinizi geniş tutun. Onu böyle dökün. Sonra duanızı okuyun. Besmelesiz hiçbir şey olmaz. Para için özellikle de istiyorsanız bakın. Para için istiyorsanız bütün kapılarınızın açılması için Ya Fettah, Er-Rezzak esmalarını okuyorsunuz. Ve Ya Gani esması, Ya Gani, Ya Fettah, Er-Rezzak, Ya Gani esmalarını bunu döktükten sonra okuyorsunuz. Hem para hem aşk istiyorum derseniz kim istemez ki hem aşk hem para. Ya Fettah, Er-Rezzak, Ya Gani okuduktan sonra para için arkasından da bir Fatiha 400 kez de Ya Vedud esmalarınızı ve esmalarını okumanızı tavsiye ediyorum. Bakın hiç yılmadan, bıkmadan bunları yapmanızı istiyorum. Peki bunu ne zamanlar yapalım Ceyda Hanım derseniz bakın bunun bir saati falan yok. Dolunay evet bugün ama bugün Dolunay'da dua edin. Ama siz bu videoyu bugün görmüyor olabilirsiniz. Yarın da görüyor olabilirsiniz. Öbür gün de görüyor olabilirsiniz. Yani ne zaman gördüğünüzün bir önemi yok. Bugün görenler, 15 gün boyunca görenler çok şanslı. Ama ondan sonra da başka özel günler geliyor. Lütfen bizi takip edin. Mutlaka takip edin. Şimdi altına herkes biliyorsunuz ki Instagram hesabımızda çok kez yapıyoruz. Burada da yapıyoruz. Çok kıymetli takipçilerim, abonelerim, o kadar kıymetlisiniz ki sevgili hatunlarım, sevgili Nüket'im, grubumuzun tabii ki başkanı. Çok güzel orada böyle sohbetler de oluyor arkadaşlar. Oraya mutlaka bekliyorum sizi. Ne bileyim yani böyle içinizden ne geliyorsa onları söyleyin ama aklınızdan hiç kötü bir şey geçirmeyin. Ay olur mu olmaz mı? Bakın şüpheyle baktığınız hiçbir şey olmaz. Eğer ki siz sürekli bir şey istiyorsanız ve olmuyorsa onun mutlaka sebeplerinden bir tanesi şüpheli davranmaktır. Ay yapıyorum ama olmaz. Ay yapıyorum ama gelmez. Ay yapıyorum ama sevgilim barışmaz. Ay yapıyorum ama para bana gelmez. Ay yapıyorum ama bunu olmaz derseniz şüpheyle baktığınız hiçbir şey gerçek olmaz. O yüzden lütfen rica ediyorum. Şimdi altına herkes onar tane alt alta mucizelere hazırım ve oldu. Mucizelere hazırım ve oldu. Mucizelere hazırım oldu. Yaz paylaş, yaz paylaş, yaz paylaş. Evet, katıl butonumuzda bizlere destek veren herkesin zaten ben bugün ritüellerini yapacağım. Burada olsalar da olmasalar da tabii kendi enerjinizle yapmanız çok daha keyifli ve daha enerjisi yüksek olacak ama Bakın ne kadar enerji. Kız aşkta yüzüm gülünce her şeye de gülüyor insan. O yüzden böyle heyecan demek. Ay yüzüme güldürene kurban olayım ben. Siz de böyle söyleyeceksiniz. Ben inanıyorum. Aşklarınızda çok mutlu olacaksınız. Siz bana takılın, peşime gelin. Telegram grubumuza gelin de bakın orada böyle nasıl kaynaşıyoruz, neler. Bugünlerde çok yoğundum. Çok yoğun çalışıyordum. Belki çok fırsat bulamadım ama biz orada sürekli zaten asistanlarımızla oradayız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle hayal edin, hayal edin, hayal edin. Hayallerinizdeki hiçbir şeyden kaçmadan hayal edin. Instagram adresime de bekliyorum. Ceyda alt tire yaşam alt tire koçu adresine de bekliyorum. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Bugünün enerjisiyle çektik. Dolunay'ın güzel ışıltısıyla. Rabbim inşallah bu ışıltıyı hayatınızı serpiştirir ve hayatınız boyunca hep ışıldayan ve enerji yüksek güzel bir deneyim nasip eder inşallah. Hoşçakalın.